Merhabalar arkadaşlar. <laughs> Dişim çıktı. Şunu dişim çıktı. Neyse. Bugün çanta değişimi videosu çekiyoruz. Hemen hangi çantadan hangi çantaya geçeceğimi göstermek için buradan çanta çıkaracağım. Bu arada size bir oda turu da çekerim yani. Hemen şuradan. Ay, oh. İnşallah burada da çantam diyorum ve çekiyorum. Aynen buradaymış. Buradaymış cici çantam. İşte bu. İçinde beslenmem. Harika arkadaşlar. Kapatalım o zaman, kapatalım, kapatalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Şimdi çantamı alacağım. Evet. Arkadaşlar. Şimdi anlatacağım. Bu çanta oh ağır. Bu çantaya geçeceğim. Bu çanta boş. Bir de puar. Yani sıfır şey. Ay içine bakmak istiyorum. Neler çıkacak acaba? Gazoz kapağı mı? Kızılay gazoz kapağı çıktı bir tane. Sanki çantanın içinden ne çıkacak videosu çekiyorum arkadaşlar. Ama ilk önce ne yapalım? Bir suyumu şuraya koymak istiyorum. Arkadaşlar böyle papatyalı çantam en sevdiğim. Şöyle güzel bir çanta. İşte böyle çizgili çizgili. Şurada minik bir köşe var. Buraya minik şeylerimi koyarım. Uy, tamam koydum. Ay düşüyor buradan. Bakayım. Ya. Düşüyor. Sen annemden sıkmasını isterim. Çok güzel olur. Annemden sıkar. Minik köşeyi boşaltıyorum hemen. Evet arkadaşlar. Salonda bir şey unutmuşum. Hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, alıp geldim. Cüzdanımı unutmuşum. Ne kadar var merak ettim ya. Sonradan sayayım.
Bazen buralar bir şey çıkıyor. Şöyle hemen kenara koyacağım. Şuraya sıkışsın diye şuraya kenara koyacağım. Dur da. Tam ilk önce kalemlikten başlayalım. Bakın arkadaşlar, takım. Takım. İçi takım bunların. Bunların içi takım, çok mutluyum. Burada boya kalemlerim var. Şu şekilde. Görüyorsunuz inşallah. Hemen şuraya yerleştireyim. Bu arada gizli bölmem görüyorsunuz. Gizli bölmemi görüyorsunuz arkadaşlar. Nasıl gizleniyor hemen göstereyim. Şu şekilde. Fermuar saklayabiliyorsunuz. Harika. Evet. Peçete. Ondan sonra şöyle yanımda bulunduğum yara bantları. Yara bantlarını hemen size göstereyim. Şu şekilde bakın. Şeyle. Okulda düşüyorum falan filan, öyle şeyler oluyor. O yüzden bunları böyle yanımda bulunduruyorum. Neyse. <laughs> Arkadaş şurada benim resmim var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama bebeklik resmim. Hemen bunları da koydum. Çok bir şey koymuyorum çünkü kalemliğimi de koyacağım. Normal kalemliğimi. Şu an o çantamda değil. Sanırım, bilmiyorum. Herhalde çantamda, bilmiyorum. Çünkü çantamı hiç açmadığımdan dolayı. Evet, çantamdaymış. Aa, açık. Neden acaba? Bir ara şunun içini de düzenleyeyim. Ay sığmıyor. Açık. Sığmayacak sanırım. Aa, sığmıyor. Sığmıyor, sığmıyor. Sığmıyor. Ah, sığdı. Artık yeni çantam. Daha doğrusu birinci sınıf çantam. Birinci sınıfa bununla geliyordum. Yok, kullanmıyordum yani. Ne geliyordum. Oo, şundan ağırlaştı. Neyse, buraya geleceğim. Aa, burası sağlık bölümü. Sağlık bölümüne koyacağım peçetemi. Kolonyam da yok ya. Oraya.
Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Bakalım kolonya var mıymış falan da söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Durayım, geldim. Evet, kolonya yokmuş. Normal şöyle büyük şişelerden varmış sadece. Aa! Bu kalem ne? Poşet savruldu. Şuraya koyayım bari, ne yapayım? Bir ne yapabilirim? Şuraya koyayım. Kapatayım. Kapanmıyor. Çantanın kaç gözü var? 4 göz olması lazım. İki gözü burada, iki gözü içinde. <coughs> Yok işte. Arkadaşlar çantamın içinde böyle tek şey varsa dayanmıyor. O kadar kitabın arasında. Hemen ortaya geçelim. Ay. Elli işler. Sağlık için. Sağlık için kullanılır. Hemen koyalım. Evet. Bakalım şimdi. Arkadaşlar gelin ben çantamı boşaltayım, ele geleyim. Evet arkadaşlar, bütün şeyi boşalttım, görmüş olduğunuz gibi. Sıfır şey kaldı. Evet. Şimdi başlayabiliriz. <laughs> Saniye noktası bing bing ediyor, ona şaşırdım. Dedim Allah Allah, ne geldi kameraya. Evet. Ben burayı kapatıyorum. Ne oluyor? Korkmaya başladım. Arkadaşlar ben size desen göstereyim mi? Ama pembe çantamın bu. Gelmiş alanı gibi. Ya bunu çok seviyorum. Burası pullu pullu. Neyse bir şey olmaz. Papatyayı çok severim ben. Evet. O içine geldik. Şöyle bir gizli bölüme. Gizli bölümler var içinde. Size göstermeyeyim arkadaşlar. Herkes biliyor zaten. Yarabbim. <coughs> Şöyle öğretmen olsa özet çıkaracağım kitap.
Öğretmen mi alsam acaba? Hemen bunu şöyle koydum. Bir tane de Parmak Çocuğun hikayesi var. Grimm Kardeşler serisinden. Parmak Çocuk ailesiyle çok mutluydu ama bir gece penceresinden beliriven bir kurbağa her şey birden değişti. Şurada yazıyor. Tabii kamera ters geleceği için okuyamayacaksınız. Şuraya yaklaştırayım ama kameradan ters gelecek, okuyamayacaksınız. Uzunca bir gösterdim. İnşallah okuyabilmişsinizdir. Artık okuyamadıysanız da. Şöyle sulu boyam var. Bunu nereye koyacağım? Neyse, bunu anneme verecektim. Özet defterim. Kusura bakmayın arkadaşlar, hapşırıyorum ama. Boş kağıt çıktı. Şöyle arkası önü boş. Ondan sonra şöyle bir ağaç fotokopisi biz bunlardan yaptık. Fazladan kalanlar burada. Dosyamı koyacaklar var. Mesela. Şöyle resim defterim koyayım da. Ve çantama bir sürü kitap koymak istiyorum, okuma kitabı. 3 tane koyacağım ama yani bir sürü koymak istiyorum ben. <laughs> Çünkü küçük yerim boş kalıyor. Ama diyecektim ama hayat bilgisi kitabı. Kitabı diyorum, defteri. Bonnie ne geziyor çantamda? Evet. Yes! Şöyle bir kitap var. Ya özür nasıl dileme? Özür dilemeli nasıl özür dilemeli nasıl dilemeli? Şöyle bir kitap. Özür dilemeli nasıl dilemeli? Evet. Arkadaşlar ben bunu çok severek aldım. Arkadaşlar Şirin Dede var. Peki Şirin Dede benim birazcık hoşuma gitti böyle. Şirin Dede diyor. Yani bilmedim, hoşuma gitti, böyle çocuklar var falan filan. Hoşuma gitti. Bir tane de böyle ne diyor? Gezgin Günce İstanbul diye bir tane kitap var. Hemen onu da koyuyorum. Ondan sonra şöyle matematik, İngilizce not defterim var. Hemen bunu alıyorum. Çünkü İngilizce yok. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler yine Grimm kardeşlerden serisinden. Şöyle arkasını göstereyim. Kaçıncı kitap bu ya?
Sonra Pamuk Prenses çok severim benim. En sevdiğim kitaplardan biri. Neyse Prenses Masalı. Peri Masalı. Şöyle bir tane Engeller Haftası'na özel bir tane şey var. Şöyle sıra arkadaşımla birbirimize sorular sormuştuk. Sınavım. Gördünüz mü? Çizgi defter. Bir saattir onu anlatmaya çalışıyorum. Bir de çok rahatlıyor. Şöyle Türkçe defteri. Sınav yine. Aa, fotokopiler, fotokopiler, fotokopiler. Hayat bilgisi kitabı geldi baş başıma. Şöyle kaç almışım? Öyle 3 kere notumu değiştirdi. Evet. Başka bir şey kalmadı. Neyse. Ben şunu da koyayım çantama, o zaman size veda edelim. Ben çantamı koyup size veda edeceğim. Ama koyamıyorum nedense. Koyup veda edemiyorum. Her şey burada. Her şey ön tarafta arkadaşlar. Çantam çok ağır. Evet. Çantam hazır. Artık okula gidebilirim. Oy, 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 oy. Huh. Tamamdır. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.